Merhaba kıymetli gençler. Bu dersimizde logaritma ile ilgili uygulama ve geliştirme düzeyinde çıkabilecek soru tarzlarını göreceğiz. Haydi başlıyoruz. Dik koordinat düzleminde fx eşittir logaritma üç tabanında x eksi bir ve y eşittir f'in tersine x fonksiyonlarının grafiği verilmiştir. Dik koordinat düzlemindeki grafikler üzerine yukarıdaki boyalı dikdörtgenler çiziliyor. Buna göre turuncu dikdörtgenlerin alanları toplamı mavi dikdörtgenin alanından kaç birim kare fazladır diyor. Şimdi sevgili gençler, fx'in denklemi verilmiş. F'in tersini de biz bulalım. Şimdi hatırlayalım, f'in tersini nasıl buluyorduk? Fx eşittir y için e, f'in tersinde y eşittir x yazıyorduk. Getirelim fx yerine y yazalım. Y eşittir logaritma üç tabanında x eksi bir. Buradan üç üzeri y eşittir x eksi bir olur. Eksi bir bu tarafa atarsak x eşittir üç üzeri y artı bir. X yerine de f'in tersinde y yazarsak üç üzeri y artı bir. Y yerine x yazıyoruz. F'in tersinde x eşittir üç üzeri x artı bir olur. Getirip burada yerine yazalım. üç üzeri x artı bir eşitmiş. Şimdi eksenleri kestiği noktaları bulalım. F'nin x eksenini kestiği noktayı bulmak için y'ye sıfır veriyorduk. Y'yi sıfır alırsak sıfır olabilmesi için buranın bir olması lazım. üç tabanda bir sıfıra eşitti. E, dolayısıyla x eksi birin bir olması için x eşittir iki olmalı. Buraya getirip iki yazalım. Şimdi x yerine iki yazdığımız zaman f'in tersine bakın. Burada x yerine iki yazarsak üçün karesi dokuz, bir daha on olur. Burası on olur. Yine burada y eksenini kestiği noktayı bulmak için y yerine x yerine sıfır yazıyorduk. X yerine sıfır yazarsak üç üzeri sıfır, bir, bir daha iki. Burası iki olur. E, şu noktayı bulmamız lazım. Bu noktayı arkadaşlar iki türlü düşünebilirsiniz. Bakın f'in tersinde iki on ise e, f on iki olur. Aslında burası nedir? ondur. Bu şekilde bulabilirsiniz. E, veya denklemde de bulabiliriz. Y'nin iki olması için burada getirip y yerine iki yazarsak iki eşittir logaritma üç tabanda x eksi bir. Buradan üçün karesi eşittir x eksi birden dokuz eşittir x eksi birden x eşittir on bulunur. Bundan sonra getirip alanları bulalım. Kenarlarına bakalım. Burası sekiz birim, burası iki birim. sekiz kere iki on altı. Alanımız on altı. Yine burası sekiz birim, burası iki birim. sekiz kere iki burası on altı oldu. E, mavi dörtgenin alanı iki çarpı ikiden burası da dört olacak. E, turuncu bölgeye baktığımızda on altı artı on altı otuz iki. E, mavi de dört. Topladığımız zaman e, cevabımız yirmi sekiz bulunur. Biri yirmi birim, diğeri yirmi beş birim olan iki cetvel şekildeki gibi hizalanıyor. X eşittir logaritma iki tabanda m, y eşittir logaritma iki tabanda m üzeri dört olduğuna göre şişenin boyu kaç birimdir? Şimdi sevgili gençler dört üst olduğu için başa atalım bunu. Y eşittir dört çarpı logaritma iki tabanda m. Şimdi iki tabanda m'nin x olduğu verilmiş. Y eşittir dört çarpı x olur. Getirip şurada y yerine dört x yazdığımız zaman bakın şu mesafemiz dört x birim olur.
Şimdi şu mesafeye bakalım. Bu mesafe ile bu mesafe eşittir. Bu mesafede yirmi eksi x yazılarak bulunur. yirmi eksi x'imiz kaç eşit olacak? dört x'e. Buradan beş x eşittir yirmi, x eşittir dört bulunur. Getirip şurada x yerine dört yazarsak burası dört, burası beş olur. Bakın şişenin ucu beşe geliyor. Burası beş, burası bir. Aradaki mesafeyi soruyor. beşten bir çıkarırsak şişenin uzunluğu dört birim olur. Evet, cevabımız Bursa. Aşağıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgen şeklinde görüldüğü gibi, dikdörtgen şekilde görüldüğü gibi eş parçalara ayrılıyor diyor. Ayrılan parçalardan sağ üst kısımda kalan parça, şu parça e, taranıyor. Daha sonra aynı işlem tekrarlanıyor. Yine sağ üst e, dört parçaya bölünüyor. E, buna göre üçüncü adımda taranacak parçanın çevresi kaç birimdir diyor. Şimdi sevgili gençler, bu kenara A diyelim, bu kenara B diyelim. O zaman şimdi bu eş parçalara bölündüğü için e, burası A bölü iki, burası A bölü iki olur. Yine burası B bölü iki, burası B bölü iki olur. Şimdi bir kenara A bölü iki, yine burası ne yapıyor? Bakın iki parçaya bölünecek. O zaman burası A bölü dört olacak. E, burası B bölü iki idi. ikiye böldük. B bölü dörde B bölü dört oldu. Yine bakın bu parça üçüncü adımda yine aynı şekilde e, iki eş parça ayıracak. Şöyle yazalım. İki parçaya bölünürse burası A bölü sekiz olur. Yine B bölü dördü ikiye bölersek burası B bölü sekiz olur. Üçüncü adımda taranan kısım burası. Bunun çevresini soruyor bizden. Çevresi iki tane A bölü sekiz artı B bölü sekiz olur. E, düzenleyelim. A artı B bölü sekiz. sekiz ile ikiyi sadeleştir dört. A artı B bölü dört soru işareti. Şimdi A artı B'yi bulalım. A artı B yazalım. A dediğimiz logaritma kırk. B dediğimiz logaritma yirmi beş. E, düzenlersek bakın arada artı var. Tabanlar aynı olduğu için çarpımın logaritması var burada. kırk çarpı yirmi beş yazabiliriz. E, kırk çarpı yirmi beş de e, bin yapar. E, bin yerine de onun küpü yazarsak, onun küpü yazdığımızda üç başa geçer. E, üç çarpı logaritma on bir olduğu için üç çarpı birden burası üç olur. Getirip yerine yazıyoruz. Sonuç üç bölü dört bulunur. Can kullandığı bilimsel bir hesap makinesinde n küçük eşittir beş yüz olmak üzere her n pozitif tam sayısı için diyor ifadesinin değerini hesaplıyor. Ve ekranda görünen değer tam sayı ise o sayıyı bir kağıda yazdıktan sonra yazdığı bu sayıların toplamını buluyor. Buna göre Can'ın bulduğu toplamın sonucu kaçtır diyor. Şimdi sevgili gençler bu ifade bakın tabanlar aynı, bölümün logaritması var burada. Yani üç tabanında yetmiş iki bölü n şeklinde yazılabilir. Şimdi bunun tam sayı olması için, şimdi tam sayı dediği zaman eksi de olabilir, ona dikkat edelim. Şimdi burada n sayısına değerler vereceğiz. N'ye mesela sekiz versek, bakın n eşittir sekiz için e, logaritma üç tabanında dokuz olur burası. E, dokuz yerine de üçün karesi yazdığımız zaman üçün karesi iki başa geçecek. iki çarpı bir olacak burası, iki olur.
Bir tanesini bulduk. Yine başka ne yazılabilir? Mesela yirmi dört yazıldığında n yerine yirmi dört yazarsak e, logaritma burası üç tabanında yirmi dört yazarsak üç olur. üç tabanında üç, e, bir bulunabilir. Yine sevgili gençler e, mesela diyelim ki buraya yirmi yedi diye düşünseniz, yani üç tabanında yirmi yedi tam sayı olur. üçe eşit olur. Ama buranın yirmi yedi olma ihtimali yok. Mesela seksen bir olma ihtimali yok. E, başka bir de eksileri düşünelim. Mesela n yerine e, iki yüz on altı verdiğimizde e, logaritma üç tabanında yetmiş iki bölü iki yüz on altı, burası ne yapar? bir bölü üç yapar. Sadeleştirdiğimiz zaman bir bölü üç yapar. Bunu da üç üzeri eksi bir yazarsak eksi bir başa geçer. Eksi bir çarpı birden eksi bir olur. Alabileceği değerler iki olabilir, bir olabilir, eksi bir olabilir. Bunları toplarsak birbirini götürür. Toplamlarının sonucu iki bulunur. Olduğuna göre diyor A aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi sevgili gençler burada şunu kullanacağız. Fx eşittir y ise f'in tersinde y eşittir x. Tersini aldığımızda iç dış yer değişiyordu. Şimdi burada tersinin tersi kendisine eşittir. Şunları yer değiştireceğim bakın. Burada f bileşke g ln on eşittir a yazabiliriz. Şimdi f bileşke g lazım bize. F bileşke g dediğimiz ikinci ifadeyi getirip birinci ifade x yerine yazıyorduk. F bileşke gx'i bulurken ikinci ifadeyi logaritma getirip burada x gördüğümüz yere iki üzeri x yazıyoruz. Şimdi bu x üst olduğu için şu şekilde başa atılabilir. Eksi x çarpı logaritma ikiye eşittir. Getirelim şimdi x yerine ln on yazalım. Evet, ln on yazdığımız zaman bura ne eşitmiş? A'ya eşitmiş. A eşittir. Ee, eksi x yerine ln on yazıyoruz. Ln on çarpı logaritma iki. Şimdi bunun eşitini arkadaşlar bulmaya çalışacağız. Şıklardan bulmaya çalışalım. Şimdi önce bir düzenleme yapalım. Ee, eksi logaritma on, e, ln on yerine e, logaritma on bölü logaritma e yazılabilir. Yani bu ifade nedir normalde? Logaritma e tabanında ondur. Logaritma on bölü logaritma e yazabiliriz. E, logaritma ikinin de sevgili gençler e, logaritma iki bölü logaritma on şeklinde yazılabilir. Taban on olduğu için. Bakın logaritma onlar sadeleşti. E, logaritma iki bölü logaritma e kaldı. Bunu da logaritma e tabanında iki diye düşünebiliriz. E, taban e ise ln diye ifade ediyorduk. Yani ln iki eksi ln iki cevap Diyarbakır. Ve sevgili gençler eşitlikler verilmiş. Buna göre diyor işleminin sonucu kaçtır?
Şimdi sevgili gençler burada önce her iki tarafın e, logaritmasını alalım bakın. Logaritma a çarpı b çarpı c eşittir. E, logaritma on üzeri yirmi dört olur. Şu yirmi dört başa geçecek. E, yirmi dört çarpı logaritma on bir olduğu için burası yirmi dörde eşit olacak. Şimdi şu ifadenin de e, logaritma a artı logaritma b artı logaritma c şeklinde yazılabileceğini çarpım logaritmasından biliyoruz. Bu şekilde yazılabilir ayrı ayrı toplam şeklinde. E, eşitmiş yirmi dört olur. Şimdi bundan sonra sevgili gençler ne yapalım? E, her iki tarafın karesini aldığımız zaman, her iki tarafın karesini alırsak şu ifadeye ulaşabiliriz. Şimdi karesini aldığımız zaman bu tarz ifadelerde, üçlü terimlerde kare alınırken e, birincinin karesi logaritma a'nın karesi, aynı şekilde e, logaritma b'nin karesi, e, logaritma c'nin karesi artı e, birinci ile ikincinin çarpımı, yani logaritma a çarpı logaritma b artı logaritma a çarpı logaritma c birinci ile üçüncü artı logaritma b çarpı logaritma c şeklinde yazabiliriz. Eşittir yirmi dördün karesi beş yüz yetmiş altı olur. Şimdi şu ifadeye k diyelim. Bize lazım olan zaten bu. Buna k dedik. K artı iki çarpı. Şimdi şu ifade lazım bakın. Bu ifade aslında şurada gizlenmiş. Ee, şu b çarpı c yerine şöyle ayrı ayrı logaritma b artı logaritma c yazabiliriz. Çarpım logaritmasından. Hani şunu şöyle dağıttığımız zaman e, logaritma a çarpı logaritma b artı e, logaritma a çarpı logaritma c artı burada logaritma b logaritma c var. Logaritma b çarpı logaritma c eşittir otuz iki. Bakın bu ifade otuz iki eşitmiş. iki çarpı otuz iki eşittir beş yüz yetmiş altı olur. Buradan k artı altmış dört eşittir beş yüz yetmiş altı. Buradan k eşittir beş yüz on iki bulunur. Getirelim yerine yazalım. Küp kök şu ifadeye k demiştik. K yerine de beş yüz on iki yazıyoruz. beş yüz on iki yerine de iki üzeri dokuz yazarsak bunlar sadeleşir. Burada üç kalır. iki üzeri üç sonuç sekiz bulunur. Cevap Diyarbakır. Sayılarının aritmetik ortalaması ikidir diyor. İfadesinin değeri kaçtır? Şimdi sevgili gençler aritmetik ortalamayı bulurken toplayıp ikiye bölüyorduk. Aritmetik ortalamamız e, toplamları logaritma üç tabanında x artı logaritma. Şu dokuz yerine üçün karesi yazalım. üçün karesi bir bölü x yerine de x üzeri eksi bir yazalım. Bölü iki olacak. İçler dışlar yaptığımız zaman iki kere iki dört. Logaritma üç tabanında x. Şimdi şunları başa atacağız. Eksi bir bölü iki diye bunlar başa gelir. Logaritma üç tabanında x. dört eşittir. Logaritma üç tabanında x parantezini alırsak burada bir kalır. Burada bir bölü iki. Düzenlediğimiz zaman logaritma üç tabanında x çarpı iki kere bir iki bir çıkar. Burası bir bölü iki olur. İçler dışlar çarpımı yaparsak sekiz eşittir logaritma üç tabanında x olur.
Buradan x'i yalnız bırakırsak üç üzeri sekiz şeklinde yazabiliriz. Bakın x'i bulduk. Şimdi getirip burada yerine yazacağız. Fakat şu kök yirmi yirmi yedi yerine de yirmi yedi yerine üçün küpü yazarsak bunu üç üzeri üç bölü iki diye yazabiliriz. Getirip yerine yazıyorum. Logaritma üç üzeri üç bölü iki. X yerine de üç üzeri sekiz. Şu üstleri başa atıyoruz. sekiz bölü üç bölü iki diye başa geçecek. Logaritma üç tabanda üç. Burası zaten birdir. Yazmaya gerek yok. Ters çevirip çarpıyoruz. sekiz bölü bir çarpı iki bölü üçten sekiz kere iki on altı. on altı bölü üç bulunur. Eşitliğini sağlayan x değeri kaçtır diyor. Şimdi sevgili gençler burada şu hatırlatmayı yapalım. Şimdi logaritma a tabanda b'yi yazarken istediğimiz tabanda yazabiliyorduk. Mesela c tabanda yazdığımız zaman logaritma c tabanda b, c tabanda a. Şimdi bakın burada şu ifadeye bakın, şu ifadeye. E, tabanlar bakın üç. E, dolayısıyla bakın bunları silir, e, silmiş gibi davranırsa bakın silmiş gibi davranırsa logaritma a tabanında b eşit olmuş olacak bu. E, dolayısıyla burada da şöyle yazabilirsiniz. E, logaritma iki tabanında iki x artı bir diye yazabilirsiniz. Bakın şu ifade yerine şu mantıktan bu şekilde yazılabilir. Eşittir on altı eksi x. Yine başka bir bilgi daha verelim. A üzeri logaritma A tabanında B'nin B eşit olduğunu hatırlayalım. Şunlar eşit olduğu zaman direkt buna eşit oluyordu. Bakın bunlar eşit şu iki ifade. Dolayısıyla bu direkt iki x artı bire eşittir. X'imizi öbür tarafa atalım. üç x eşittir. biri bu tarafa atıyoruz. on beş. Buradan x eşittir beş bulunur. Cevap Diyarbakır. Olduğuna göre x kaçtır diyor. Yine sevgili gençler az önceki örnekteki özellik burada da var. Yine hatırlatalım. Logaritma A tabanında B, e, logaritma C tabanında B, e, logaritma C tabanında A yazılabilir. Veya logaritma A tabanında B. Hadi E tabanında yazalım. Logaritma E tabanda B bölü logaritma E tabanda A yazılabilir. E taban demek ln demek. Bakın ln B bölü ln A. Şu ifadeyi aslında sevgili gençler e, logaritma üç tabanında x artı beş şeklinde bakın düşünebiliriz. Eşittir. Burada dokuz yerine üçün karesi, yüz yirmi bir yerine de on birin karesi yazarsak üçün karesi, on birin karesi. Bunlar üst olduğu için başa geçecek iki bölü iki, üç tabanında on bir kalacak. Burası zaten birdir. Bakın tabanlar eşit. Tabanlar eşitse x artı beş demek ki on bire eşitmiş. Buradan x eşittir altı bulunur. Cevap Ceyhan diyoruz. Fx ve Gx grafikleri y eşittir x doğrusuna göre simetriktir diyor. Buna göre toplamı kaçtır? Şimdi sevgili gençler iki fonksiyon y eşittir x doğrusuna göre simetrikse biri diğerinin tersine eşittir. Burada mesela gx eşittir f'in tersinde x yazabiliriz. O zaman getirelim şu f'in tersini bulalım. Yine ana kuralımızı hatırlayalım. Fx eşittir y ise E, f'in tersinde y eşittir x'ti. Getirelim burada fx yerine y yazalım. Y eşittir iki artı logaritma üç tabanında x eksi iki bölü beş olur. ikiyi öbür tarafa atalım. Y eksi iki eşittir logaritma üç tabanında x eksi iki bölü beş. Buradan x eksi iki bölü beşi yalnız bırakıyoruz. üç üzeri y eksi iki olur. İçler dışlar yapıyoruz. Şuradan devam edelim. X eksi iki eşittir beş çarpı üç üzeri y eksi iki olur. Eksi ikiyi öbür tarafa atalım. X eşittir iki artı beş çarpı üç üzeri y eksi iki. X yerine f'in tersinde y yazıyoruz. iki artı beş çarpı üç üzeri y eksi iki. En son y yerine x yazıyoruz. Bakın f'in tersinde x. Bu ifade neye eşitmiş? Gx'e eşitmiş. Gx eşittir iki artı beş çarpı üç üzeri x eksi iki olur. Getirdik, y gördüğümüz yere x yazdık. Şimdi bu eşitlikten bakın bunları eşitliyoruz. Bakın m yerine iki gelmiş. Demek ki m'miz iki. E, n yerine beş gelmiş. E, p yerine de eksi iki gelmiş. Bunları getirelim. İstenen ifade yerine yazalım. E, m yerine iki, p yerine eksi iki, n yerine beş yazıyoruz. Eksi bir artı beşten cevabımız dört bulunur. Evet, olduğuna göre diyor x artı y toplamı kaçtır diyor. Şimdi sevgili gençler bakın tabanlar aynı. O zaman çarpımın logaritması vardır burada. Logaritma iki tabanda x küp çarpı y şeklinde bunu yazabiliriz. Eşittir on altı. Buradan x küp çarpı y'yi yalnız bırakırsak iki üzeri on altı eşit olur. Şimdi burada yine x bölü y yalnız bırakırsak, bakın x bölü y yalnız bırakıyorum. iki üzeri dörde eşit olacak. Bu iki eşitliği taraf tarafa çarparsak x küp çarpı y, x bölü y, iki üzeri on altı çarpı iki üzeri dört. Bakın y'ler sadeleşti. X üzeri dört oldu. Bu da iki üzeri yirmi. iki üzeri yirmiyi de iki üzeri beş üzeri dört yazarsak buradan x eşittir iki üzeri beş, otuz iki bulunur. X yerine getirdik, otuz iki yazdık. Artı, şimdi y'mizi de sevgili gençler şurada yazalım. E, x yerine otuz iki bölü y eşittir iki üzeri dört on altı. Buradan y eşittir iki bulunur. otuz iki bölü ikiden. otuz iki ile iki topluyoruz. otuz dördü işaretliyoruz. Olduğuna göre diyor x aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sevgili gençler önce şu eşitlikle şunu eşitleyelim bakın. Logaritma a bölü iki eşittir logaritma k olur. İçler dışlar yaparsak logaritma a eşittir iki çarpı logaritma k olur. Bunu bunun tepesine atabiliriz. Logaritma a eşittir logaritma e, k'nın karesi. Bakın e, burada a k kare eşit olur. A eşittir k kare yazabiliriz. Yine aynı mantıkla bakın bununla bunu işleme tabi tutarsak e, bu durumda b bu sefer sevgili gençler k küp olacak. Buraya üç gelecek. üçü bunun tepesine attınız. Yine aynı mantıkla c'yi yalnız bırakıyorum. C de sevgili gençler k üzeri beş olacak. Şimdi soruyu çözmek için a çarpı b çarpı c lazım bana. Sağ tarafa çarpalım. A çarpı b çarpı c.
K kare, k üzeri üç, k üzeri beş. Tabanları aynı, üstleri topluyoruz. iki, üç daha beş, beş daha on oldu. Getir yerine yaz. Logaritma k tabanında burası k üzeri on. Tabii on başa geçecek. on çarpı k tabanında k bir olduğu için yazmaya gerek yok. Eşittir. Logaritma iki tabanında x'e. Burada da x'i yalnız bırakıyoruz. X eşittir iki üzeri on olur. Evet, cevabımız Diyarbakır. Denkleminin çözüm kümesi kaç elemanlıdır diyor. Şimdi sevgili gençler, bu tarz sorularda çözerken grafik arkadaşlar çiziyoruz. Grafikle çözmeye çalışıyoruz. Öbür türlü bunları çözmemiz biraz zor sevgili gençler. Şimdi y eşittir eksi x doğrusu bakın. Y eşittir eksi x doğrusu bu. İkinci açı ortay doğrusu. Ondan sonra iki üzeri x'in de grafiğini sevgili gençler burada şöyle düşünün. Bakın fx eşittir iki üzeri x ve gx eşittir eksi x. iki üzeri x üstel fonksiyon dersimizden bakabilirsiniz. Bunların grafiği nasıl çizildiğini. Bu artandır. Dolayısıyla şu şekilde oluyor bunların grafiği. Y eşittir iki üzeri x şeklinde. Şimdi bunlar eşitse x'inin kesiştiği yerler çözüm kümesidir. Bak x'i nerede kesiyor? Sadece bir noktada kesişiyor. Dolayısıyla çözüm kümesi sadece bir elemanlı olur. Olduğuna göre x kaçtır diyor. Şimdi burada ne yapılabilir? Şu şekilde yazalım sevgili gençler bunu. Logaritma x bölü logaritma altı diyelim eşittir. Şunda logaritma iki x bölü logaritma üç diye yazabiliriz. Şimdi içler dışlar yaptığımızda şu ifade ile şu ifade yer değiştirebilir. Yani şöyle yazabilirsiniz. Logaritma üç bölü logaritma altı, logaritma iki x bölü logaritma x diye yazabiliriz. Bundan logaritma altı tabanda üç, logaritma x tabanda iki x şeklinde yazabiliriz. Evet, bundan sonra şurada çarpımın logaritmasını kullanalım. Logaritma altı tabanda üç eşittir. Logaritma x tabanda x artı logaritma x tabanda iki. X tabanda x birdir. Bunu bu tarafa atalım. Logaritma altı tabanda üç eksi bir eşittir. Logaritma x tabanda iki. Burada bir yerine altı tabanda altı yazabiliriz bakın. altı e, tabanında altı yazalım. Logaritma altı tabanda altı eşittir. Logaritma x tabanda iki oldu. Burada tabanları aynı hale getirdik. Bölümün logaritmasını kullanabilirsiniz. Logaritma altı tabanda üç bölü altı eşittir. Logaritma x tabanda iki. Bu da sevgili gençler ne olacak? bir bölü iki olacak. Logaritma bir bölü ikiyi de başa eksi diye atabiliriz. bir bölü iki, iki üzeri eksi bir diye yazarsak logaritma altı tabanda iki eşittir. Logaritma x tabanda iki oldu. Bundan sevgili gençler ne yapabiliriz?
Veya sevgili gençler şunu bakın şu ifadeyi şunun tepesine atmak istiyorum bakın. Buraya atabilirsiniz. E, logaritma altı üzeri eksi bir yani bir bölü altı tabanda iki. E, bunlar logaritma x tabanında iki yazarsak bakın şu kısımlar aynı olduğu için şu tabanlar da mecburen eşit olacak. Buradan x eşittir bir bölü altı bulunur sevgili gençler. Yine sevgili gençler bunu farklı yollardan da yapabilirsiniz. Yani bu şekilde yaptık biz. Farklı şekilde de deneyebilirsiniz yani. Eşitsizliğini sağlayan kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Şimdi F sekiz var bakın burada. Getirip yerine yazalım. sekiz yazdığımız zaman F sekiz eşittir. Logaritma iki tabanında sekiz bir daha dokuz. Logaritma üç tabanı dokuz oldu. dokuz yerine üçün karesi yazarsak iki başa geçer. üç tabanında üç birdir. Dolayısıyla bu iki tabanında iki olur. Yani burası bir eşit oldu. Bakın şu kısım bir oldu. Getirip fx'i yerine yazalım. Fx dediğimiz logaritma iki tabanında, logaritma üç tabanında x artı bir e, küçük eşitmiş bire. Şimdi eşitsizlikleri nasıl çözüyorduk hatırlayalım. bir. Şuna dikkat ediyorduk. Tanımlı olduğu aralığa dikkat ediyorduk. X artı bir sıfırdan büyük olmak zorunda. Yani x büyüktür eksi bir. Yine sevgili gençler burası taban olduğu zaman şu sayı oluyor. Bunun da sıfırdan büyük olması gerekiyor. Yani logaritma üç tabanında x artı birin buradan da sıfırdan büyük olması gerekiyor. X artı bir büyüktür üç üzeri sıfırdan, x artı bir büyüktür birden, x büyüktür sıfır olacak. Hem eksi birden hem sıfırdan büyükse o zaman sıfırdan büyük olmak zorunda. Bu bir köşede dursun. Şimdi normal işlemimize devam edelim. E, logaritma üç tabanda x artı biri yalnız bırakıyoruz. Küçük eşittir iki üzeri bir şeklinde yazabiliyorduk. Yine burada x artı biri yalnız bırakalım. X artı bir e, küçük eşittir üç üzeri iki şeklinde yalnız bırakırız. X'i yalnız bırakıyoruz. dokuz. dokuzdan bir çıkar sekiz. sekizden küçük olacak bakın. sıfırdan da büyük olacak. sıfırda açık aralık. sekizde de kapalı olacak. Kaç farklı tam sayı var diyor. O zaman birden başlıyoruz. bir, iki, üç, nokta nokta sekize kadar toplam sekiz tane değer alır diyoruz. Eşitsizliğin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisi? İşte mutlak değer var. Küçük işareti o zaman eksilisi ile artılısı arasında yazıyorduk. Eksi üç küçüktür. Eksi dört artı ln x küçüktür. Artı üç yazıyoruz. Eksi dördü sağa sola attık. Buraya artı dört diye geçerse dörtten üç çıkar bir. Burada ln x var. Eksi dört yine artı dört diye geçerse burası da yedi olur. Şimdi bunu çözerken yine x sıfırdan büyük olmak zorunda tanımlı olabilmesi için. O bir köşede dursun. E, bu şu, şu demektir. E, logaritma e tabanında x demektir. Şu şekilde yalnız bırakmaya çalışalım x'i. E üzeri bir küçüktür x küçüktür e üzeri yedi şeklinde x'i yalnız bırakabiliyoruz. Bakıyoruz e sayısı zaten e, sıfırdan büyük bir sayıdır. Sorun yok. E, direkt bunu alabiliriz. E ile e üzeri yedi arası. Cevap A şıkkı.
Olduğuna göre diyor B kaçtır diyor. Bakın tabanlar aynı e, ve arada artı var. Çarpım logaritması var burada. E, ln A çarpı B yazabiliriz bunu. Ln A artı B. Buradan A çarpı B A artı B'ye eşit olmak zorunda. Bu dursun bir kenarda. Diğerine bakalım. Burada yine tabanlar aynı ve bölümün logaritması var. Logaritma A bölü B şeklinde yazabiliriz. Taban yazılmamışsa ondur. Yani A bölü B on üzeri ikiye eşit olacak. Buradan A eşittir yüz B bulunur. Getir burada A yerine yüz B yazalım. Çarpı B. Yine A yerine yüz B yazarsak bu taraf yüz bir B olur. B'nin bir tanesi gitsin. yüz B eşittir yüz bir. Her tarafı yüze bölelim. yüz biri yüze böldüğümüz zaman bir virgül sıfır bir bulunur. Şekilde fx eşittir logaritma m tabanlı x fonksiyonu grafik verilmiştir diyor. İfadesinin değeri kaçtır? Şimdi sevgili gençler burada önce şu m'yi bulmamız lazım. Elimizde ne var? Bakın sekize eksi üç var. X'e sekiz verdiğimizde y'si eksi üç olacak. Getirip burada yerine yazalım bunu. Eksi üç eşittir logaritma m tabanında x. X'i yalnız bırakalım. E, tabii x yerine sekiz yazdık. E, sekizi yalnız bırakıyoruz. sekiz eşittir e, m üzeri eksi üç. sekiz yerine de ikinin küpü dersek. üçleri sadeleştirelim. iki eşittir m üzeri eksi birden. bir bölü m eşittir iki ise iki m birden m eşittir bir bölü iki olur. Veya bunu getirip iki üzeri eksi bir yazalım. iki üzeri eksi bir olsun bu. Getirip yerine yazıyoruz şimdi. Şurada yazalım. Fx eşittir. iki üzeri eksi bir yazarsam eksi bir başa geçer. Eksi logaritma iki tabanda x olur. Şimdi gelelim şu ifadeye. Ee, önce f bir bölü iki yüz elli altıyı bulacağız. iki yüz elli altı iki üzeri sekiz demek. Yani biz bunu yukarı taşırsak iki üzeri eksi sekiz olur. F iki üzeri eksi sekiz eşittir eksi logaritma iki tabanla iki üzeri eksi sekiz. Eksi sekiz başa geçti. Bir de önde eksi var. Artı sekiz olur. iki tabanla iki bir olduğu için yazmaya gerek yok. Demek ki şu kısım sekiz eşitmiş. Daha sonra ne lazım bize? F sekiz lazım. F sekizi bulalım. sekiz de ikinin küpüdür. Getirip burada yine yerine yazıyorum. Eksi logaritma iki tabanında ikinin küpü. Bakın bu da başa geçti. Eksi üç olur. iki tabanında iki bir olduğu için yazmaya gerek yok. Eksi üç. Bakın bu kısım eksi üç oldu. Şuraya eksi üç bulmuş olduk. Artı. Şimdi bu da bir bölü otuz iki ile iki üzeri eksi beş yazarsak getirip yine burada bulmaya çalışalım onu. F iki üzeri eksi beş. Getireceğiz, burada yerine yazacağız. Eksi logaritma iki tabanında iki üzeri eksi beş. Eksi beş başa geçti. Bir de önde eksi var. Artı oldu beş. iki tabanında iki bir olduğu için yazmaya gerek yok. beş olur. Burası da beş bulundu. Eksi üç ile beşi topladığımız zaman cevabımız iki bulunur. Ve sevgili gençler bir dersimizin daha sonuna geldik. Herkese başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Şimdilik hoşça kalın.